Yani C H P demek İzmir'de engellemek demek. Bırakın, bakın bugünkü bizim yapmış olduğumuz, kendilerinin yaptığı A V M planını iptaline ilişkin şu an ortadaki yaptığımız, bakanlığımızın yapmış olduğu planı biliyorsunuz, cezaevinin kaldırılmasını bile dava konusu İzmir Barosu ile birlikte yapmışlardı. Ama dedim yani bu noktada ateş olsalar cürmü kadar yer yakarlar. Biz oradaki alanı aşağı yukarı seksen bin metrekarelik alanı biliyorsunuz, öncelikle ortadaki işte bir gerçeklik var. Şöyle ben size gösterirsem. Burada bir cezaevi vardı. İzmir'de, Buca'daki hemşehrilerimiz burayı kullanamıyordu. İşte biz şimdi artık bu bölgeyi yıkmış olduk. Geniş şekilde alan. Birinci aşamasını gerçekleştirdik. Yıllardır konuşuluyordu. Buca cezaevi kaldırılır, kaldırılmaz vesaire, işte icraat.
Evet.
Biz kaldırdık. Hem de C H P'ye rağmen kaldırdık.
Hı hı.
C H P'li Büyükşehir'e rağmen kaldırdık. Bu nokta içerisinde işte bakın şehri getirdikleri halde burada çok güzel şekilde gözüküyor. Güzelim İzmir'imizi ne hale getirmişler bakın. Ve şimdi ahkam kesiyorlar. Bizim Çevre Şehircilik Bakanlığı eliyle bu alanın kırk dört bin dört yüz kırk iki metrekaresi biliyorsunuz sosyal donatı alanı haline getiriyoruz. İşte bunları mahvettiği bu şehirlik alanda buradaki Bucalı hemşehrilerimizin kullanabileceği yeşil alan var bunun içinde, parkı var, belediye pazar yeri istedi, pazar yeri, eğitim alanı, rekreasyon alanları, e, muazzam şekilde planımız var ortada ve buna ilişkin süreçte yürüyor. İşte C H P A V M yapmak istiyordu Büyükşehir Belediyesi. A V M'ydi biliyorsunuz planı. Yani bunda çok büyük biz ortaya çıkardıktan sonra da rahatsızlık duydular. Gerçek yüzleri ortaya çıktı. Bütün İzmir'in hemşehrilerimiz bunların gerçek yüzünü görmüş oldu. Şimdi biz aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Buca'da hemşehrilerimiz, İzmir'de hemşehrilerimiz rahat olsun. O arkadaş hukukçu değil, bir defa söyleyeyim. Yani hakimlik yapmış. Ben bakın girdiği davalarda da aşağı yukarıki açıklamaları da görüyorum. Belediyedeki Büyükşehir Meclisi'nde yaptığı açıklamaları da görüyorum. Tamamen hukuk dışı. Bakın hukuk siyasi malzeme konusu yapılamaz. Buradaki süreç nedir? Şimdi burasının biliyorsunuz kaldırılması için biz önce ne yaptık? Hep beraber hatırlayalım. Bakın bunlardan o kadar uzaklar ki, şehir gündeminden o kadar koptu ki bu açıklama yapabiliyor. Yani Soyer'in grup başkanı da bu kadar olur. Tencere ama birbirine kafa olarak bulmuşlar yani. O grup başkan vekili arkadaş süreci bir sorsun Erhan Bey. Yani bu rezerv alan olma sürecine doğru bu işin nasıl gittiğini sorsun, anlasın. Bilmiyor, meseleden uzak. Ben de onun da Buca Cezaevi diye bir derdi olduğunu da sanmıyorum. Böyle bir olaydan da haberdar olduğunu düşünüyorum. Çevre Şehircilik Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, İller Bankası, bakın meseleyi çözmek için nasıl komplike çalışıyor. Arkadaşlar bilmez bunu. Bunlar görüyorsunuz işte sabahki metro rezaletini hep beraber yaşıyoruz. O süreci bile ben hallettim dedi, hallede.
Evet, oraya ayrı bir parantez açacağım. Hı hı.
Bununla bile uğraşamıyor. Bunu bile yapamayan kişilerin, bu vizyonu olmayan kişilerin bunları anlayabilmesi zor ama burada biz Tunç Soyer gibi Urla'daki o şahsi özel rantı gibi iş yapmıyoruz. Burası devletin, burası İller Bankası'nın. Biz ne yapıyoruz? Devletin ve İller Bankası olan bir yerin de kırk dört bin dört yüz kırk iki metrekaresini vatandaşımızın kullanımına açıyoruz. Onlar ne yapacaktı?
Hı hı.
Burayı işte kendi bu noktadaki imtiyazlı müteahhit arkadaşlarıyla birlikte A V M projesi hazırlamışlardı. Ellerinde kaldı, patladı.